Ya 1943'e biat ediyorum.
Ara ara düştük kahpece oyunlara.
Yavrum of taş kasa kurbanım seni yaradana kapı.
Ne oluyor?
Açar para dostum ver yara bacaklara.
Kaldın yine bizim kucaklara her sıcak para. Ara ara düştük kahpece oyunlara yavrum of taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara her gün kazanıyoruz sıcak para.
İşler güçler süper keke. Şu an hedef olan billboard. İşim bu bak gör kalite. Cepler dolu hiç limit yok. Sağlam kafa mentalite. Belim dolu hiç taviz yok. Akıllı oldu yerinde. Bundan sonra kaçak yerin yok. Ver polise beni kaçmam geri. Reco deli hep illeri. Saydım sıktım mermileri. Kelleşeni hem de seri. Sen söyle Siri. Daha kaç yıl kalırım diri. Göremem sizleri, gitti artık gözümün feri. Canı eri, her çabuk patron tehlikeli gelin. Tam yeri, düşmüyoruz çaptan full koalisyon baby. Germe beni, kırdık artık tüm kilitleri, ne yapayım? Salın beni, neden bu eller hep kelepçeli?
Ara ara düştük kahpece oyunlara yavrum taş kasa kurbanım seni yaradana kapı. Açar para dostum ver yara bacaklara. Kaldın yine bizim kucaklara her gün kazanıyoruz sıcak para.
Silahta 10 mermim var, yemezsen her biri arkandan ağlar. GNG klan, aşiret kasa, bizim bak bütün sağlar.
Düştü.
Kızın sinirli, sorun seninki, o yüzden benimle salla. Al senin olsun catlar, paralar, tek şarkı geri katlar. Hepsi inattan.
Eşkalimi kapamadan onu atmam.
Çavo düşmüyor çaptan, bir tek ben dümene olurum kaptan. Yordum kendimi, çözdün sen beni.
Alamadım oradan. Biz de uzaktan.
Gülüp geçiyoruz biz de yukarıdan, çirkinleşiyoruz tek laf atarsan lehe. Lehe Reco, trip Bugatti, sen hala Peugeot bela. Kara gece unutmadık, modum hala racon fena.